Söyleşiyi başlatmış bulunuyorum. Madem buyurun söyleşin. Evet, herhalde söyleşinin açış konuşmasını bana bıraktınız. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Davetinizden dolayı çok değerli rektörümüz yurt dışındaymış. Rektör vekilimiz, hocalarımız çok sağ olsunlar. Sizlerle bizleri buluşturdular. Erzurum Atatürk Üniversitesi tüm bölümleriyle beraber bölgenin en köklü, en başarılı üniversitelerinden bir tanesi ve üniversitenin başarısıyla da ve sürekli gelişmesiyle de gurur duyuyoruz. Katkısı olan başta üniversitemiz yönetimine, akademisyenlerimize ve katkısı olan tüm genç kardeşlerimize, araştırma görevlilerimize, öğrencilerimize çok teşekkür ediyoruz. Atatürk Üniversitesi inşallah daha yüksek başarıları elde edecektir. Biyoçeşitlilik Bilim Merkezi burası ve biraz önce de Bilim Merkezi'nin çeşitli bölümlerini ziyaret etme fırsatı buldum. Ve gerçekten uluslararası anlamda bir bilim merkezi burada oluşturulmuş. Biyoçeşitlilik, gerek bitki türleri, gerekse hayvan türleriyle ilgili laboratuvarları ve onların muhafaza edildiği yerleri de gördük. Gerçekten bilim adamlarının gelip görmesi gereken, bu alanda araştırma yapan akademisyenlerimizin Erzurum'a mutlaka gelip burada bunları görmeden tezlerini oluştururlarsa büyük bir eksiklik olur. O nedenle onları Erzurum Atatürk Üniversitesi Biyoçeşitlilik Bilim Merkezi'ne davet ediyoruz. Dünyanın her yerinden. Gurur duyduk. Bu merkezi oluşturan, emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha da geliştirerek burada dünyanın her yerinden bilim adamlarının gelip araştırma yapmalarını sağlamasını da gerçekleştirmek gerekiyor. Tabii Erzurum Atatürk Üniversitesi bünyesinde fakültemiz var. Hukuk Fakültesi öğrencileriyle bundan yaklaşık 7-8 ay önce buluşmuştuk. Bir vesileyle Erzurum'a gelmiştim ve öğrencilerimizle bir söyleşi yapmıştık genç hukukçularımızla ve onların hukuka olan ilgileri, adaletle ilgili düşünceleri gerçekten çok etkilenmiştik. Burada hukuk fakültesinde belki tam istediğimiz anlamda akademik kadro inşallah o da gelişmeye devam edecek. Daha da güçlenerek devam edecek. O kısıtlı kadroya rağmen öğrencilerin gayretini görmekten de mutlu oldum. Ve sınavlarda da, hakim savcı sınavlarında da Erzurum Atatürk Üniversitesi'nin hep ön sıralarda olduğunu görüyoruz. Yazı sınavlarda da, mülakatlarda da çok başarılılar. Burada demek ki çok çalışıyorlar genç kardeşlerimiz ve hukuk sistemimize de, yargı sistemimize de buradan Erzurum hukuktan mezun olan kardeşlerimiz büyük katkı sağlayacaklar. Onlara güveniyoruz. Onlara da her zaman destek olmanın gayreti içerisinde olacağız inşallah. Erzurum'dayız bugün. Sabah erken başladık programlarımıza. Dün gece geldik. Sabah önce Sayın Valimizi 8'de, 8.30'da ziyaret ettik. Erzurum'da yapılan yatırımları, tüm bakanlıklara ait yatırımlarla ilgili Sayın Valimizden bilgiler aldık. Sonrasında Büyükşehir Belediye Başkanımızı ziyaret ettik ve Büyükşehir'in çalışmalarıyla ilgili yapılan, yapılacak projelerle ilgili sunumlar aldık. Gerçekten Erzurum'un gün geçtikçe geliştiğini, dönüştüğünü, daha da güzelleştiğini görmekten mutlu olduk. Erzurum'a ne yapsak azdır. Erzurum kadim şehir, Erzurum tarih kokan bir şehir. Erzurum Dadaşlar diyarı. Ben de bir Erzurumlu sayılırım. Şenkayalı sayılırım. Bartınlıyım ama Erzurum'dan evli olduğumuz için Erzurumlar bugün bizi bağrına bastı. Onlara müteşekkiriz. Erzurum, Nene Hatunların, kahramanların diyarı Erzurum. Abdurrahman Gazilerin, İbrahim Hakkı Hazretlerinin, manevi liderlerin, böyle Türk büyüklerinin burada yaşadığı bir şehir. Tarih kokan, her şeyiyle kadim bir şehir. Ve Erzurum'a hizmet etmekten, Erzurum'da özellikle Erzurum'a yeni eserler kazandırmaktan mutlu oluyoruz. 22 yıldan bu yana da Sayın Cumhurbaşkanımız Erzurum'a büyük önem verdi. Erzurum'da onun karşılığını hep verdi. Son seçimde %74 oranında destek verdi Erzurum. Dolayısıyla Erzurumlu hemşehrilerimiz için ne yapsak azdır. Her zaman demokrasinin yanında, milli iradenin yanında saf tuttu. Erzurum Cumhuriyetimizin kuruluşunda kilit taşı Erzurum. Erzurum'da vatan bölünmez bir bütündür şeklinde ilan edildi. Buradan haykırıldı ve manda ve himaye kabul edilemez sözü burada neşet etti ve emperyalizme karşı Kurtuluş Savaşımızın başlangıç noktalarından Erzurum. O nedenle Erzurum gerek Türk tarihindeki yeri, gerek Kurtuluş Savaşı'ndan bu yana gelen o vatanseverliğiyle Erzurumlularla biz onur duyuyoruz, gurur duyuyoruz. Bugün adalet alanında yapılan yatırımları da bir masaya yatırdık. Adliyelerimizi ziyaret ettik, bölge adliyemizi, ve idare mahkemelerimizi ziyaret ettik. Hakim ve savcılarımızla ilgili yargı sisteminin işleyişiyle ilgili istişarelerde bulunduk. Yapılan yatırımlar var. Adliye binaları bizim dönemimizde burada hayata geçti. Şimdi yetmez hale geldi. İnşallah onları yeni ek binalarla, yeni ilavelerle daha da güçlendirerek inşallah Erzurum'a adalet alanında da katkı vermeye devam edeceğiz. Ülkemiz tabii eğitim her şeyin başı. Adalet de devletin temeli. Dolayısıyla bu iki kavram kalkınmanın ön şartı. Bir yerde adaletin tecelli edebilmesi için de hukuk devleti şart. Hukuk devletinin olabilmesi için yasamasıyla, yürütmesiyle, yargısıyla kuvvetler ayrılığının tam manasıyla işlediği bir sistem gerekir hukuk devleti için. Bu üç sac ayağı olmadan hukuk devleti olmaz. Bu üç sac ayağının en önemli unsurlarından olan da yargı. Yargının da kendi içinde üç sac ayağı var. Hakim, savcı, avukat, iddia, hüküm, savunma şeklinde. Dolayısıyla hukuk devletinin ve adaletin tecelli edebilmesi için yargının bağımsız ve tarafsızlığı ön şart. Yargı bağımsızlığı ve tarafsızlığı konusunda da ülkemiz özellikle üç unsur ülkemizin son 22 yılda kat ettiği mesafeyi de göz ardı etmemek lazım. Bir kere bu üç unsurdan birincisi uygulanacak olan mevzuatın toplumun ihtiyaçlarına cevap verebilip verememesi. O mevzuatın hukuka uygun olup olmaması. Her kanun hukuka uygun olmayabilir. O nedenle hukuka uygun, hukukun üstünlüğüne uygun bir mevzuatın oluşturulabilmesiyle ilgili olarak da son 22 yılda çok önemli mesafeler aldık. Bütün temel kanunlarımız değişti. Ticaret kanunlarımız, borçlar kanunlarımız, ceza muhakemesi kanunlarımız, hukuk muhakemesi kanunlarımız, bizim üniversite yıllarında okuduğumuz kanunların tamamı bizim meslek hayatımız devam ederken şimdi parlamentoda da görev alan bir olarak hep milletimizin sesine kulak vererek bu değişiklikleri gerçekleştirdik. Uygulamanın ihtiyaçlarını hep gözeterek bu değişiklikleri gerçekleştirdik. Yine anayasamızda gerçekleştirdiğimiz reformlarla da aslında sessiz devrim sayılabilecek çok önemli ilerlemeler sağladık. Anayasamızda kadın hakları, çocuk hakları ile ilgili yeni düzenlemeler bu dönemde hayata geçti. Darbe anayasasıyla yönetiliyoruz. Ama bu darbe anayasasındaki Vesayetçi ruhu ortadan kaldırmaya yönelik de çok önemli adımlar attık. Hak arama yolları ile ilgili önemli değişiklikler ve yenilikler getirdik. Kamu Denetçiliği Kurumu'nun kurulması bunlardan bir tanesi. Vatandaşlarımızın idareyle olan bir uyuşmazlıkta mahkemeye gitmeden kamu denetçisine başvurması imkanı bu dönemde getirildi. Yine özel hayatın korunması bir insan hakkı. Özel hayatın korunması ile ilgili kişisel verilerin korunması, kişisel verileri korumaya yönelik kurumların oluşturulması, bunların mevzuatlarının çıkarılması ile ilgili anayasada önemli yapısal değişiklikleri hayata geçirdik. Bilgi edinme hakkı, vatandaşlarımızın idareden bir bilgi edineceği zaman ona cevap verilebilmesi mecburiyetini anayasal zorunluluk haline getirdik. Bilgi Edinme Kurulu gibi yapısal dönüşümleri sağladık. Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuru hakkı, bütün yargı yollarını tüketen hak ihlalleri noktasında vatandaşlarımızın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gitmeden kendi ülkesinde hakkını arayabilmesiyle ilgili düzenlemeleri hayata geçirdik. Yine anayasamızda en büyük reformlardan bir tanesi de yönetim reformuydu. Çok hala eleştirenler var. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçiş büyük bir yönetim reformu. Demokrasiyi güçlendiren, halkın doğrudan doğruya yürütmeyi belirleyebildiği, dolaylı demokrasi değil de doğrudan demokrasiye geçtiğimiz, Cumhuriyet rejimini daha da güçlendiren bir hükümet sistemine adım attık. Özellikle anayasamızda yargı alanındaki düzenlemeler, hukuk devleti ilkesini tahkim etmeye yönelik, daha da güçlendirmeye yönelik, milli iradeyi esas alan bir hukuk devleti oluşturmaya yönelik önemli yapısal reformlar hayata geçirdik. Hakimler Savcılar Kurulu'nun yapısı, Anayasa Mahkemesi'nin yapısı, oradaki dönüşümler hep bu amaçla yapıldı. Yüksek Askeri Şura'nın, Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısı, bunlar hep darbe anayasasında demokratik hukuk devleti ilkesiyle bağdaşmayan önemli yapısal sorunlarımız vardı. Bunların hepsini geride bıraktık. 10 yılda bir darbe olmasın, 10 yılda bir muhtıra verilmesin, Cumhuriyetin, milli iradenin önü kesilmesin diye bu yapısal dönüşümleri milletimizin desteğiyle gerçekleştirdik. Sıkı yönetim ilan edilebilir şeklinde bir madde vardı anayasada. Bunları kaldırdık. Darbeciler yargılanamaz diye madde vardı. Bunları kaldırdık. Ve birçok tartışma konusunu biz gündemden çıkardık.
Kılık kıyafet özgürlüğüyle ilgili, kadınların başörtüsüyle ilgili suni tartışmalar, hala bu suni tartışmaları yine gündeme getirmek isteyenler var. Ama onlar artık eski Türkiye'de kaldı. Yani bugün bir gazetenin manşetine bakıyoruz. Hala eski Türkiye alışkanlığıyla manşet atıyor. Onlar artık eskidi. Artık millet onlara itibar etmiyor. Bir harp ordu evinde, bugün gazetenin manşetinde var. Ordu evinde bir fotoğraf çekilirken kılık kıyafeti nedeniyle arka planda bir askerimizin annesiyle ilgili öyle bir tezvirat yapılmış ki ya bu eski Türkiye'de kaldı bu manzaralar. O tartışmalar artık demode. Dolayısıyla maalesef içimizde de hala o eski vesayetçi anlayışa özlem duyan az da olsa birkaç kesim var. Bu da ona da yapacak bir şeyimiz yok tabii ki. Burada özellikle anayasamızdaki vesayetçi anlayışı azaltan önemli yapısal dönüşümlerden bahsettim. Ama bunlar yeterli mi? Elbette ki yeterli değil. Anayasada yapılan bu çok sayıdaki değişiklik, daha öncesinde yapılan değişiklikler, madde sayısı kadar değişiklik yapıldı. Bazı maddeler birden fazla değiştirildi. Dolayısıyla maddeler arasındaki yeknesaklık da bozuldu. Darbecilerin oluşturduğu bir kurumsal yapıya getirdik, başka bir görev atfettik ve o görevi atfederken diğer maddeyle bir uyumsuzluk ortaya çıktığında o zaman yüksek mahkemelerimiz bu maddeyi farklı yorumlar hale geldi. Farklı yorumladığında da bir krize dönüşen bir durum söz konusu oldu. Bugün Anayasa Mahkemesi ile Yargıtay arasındaki tartışma aslında bundan kaynaklandı. Birisi 14. maddeyi farklı yorumladı, diğeri farklı yorumladı. Ben dedi adliye mahkemelerinden verilen kararların son inceleme merciyim dedi Yargıtay. Öteki insan hakları konusunda ben yetkiliyim dedi. Ve aslında o maddeler arasında o görev uyuşmazlıklarının çıkmaması için cümleler de var. Bu cümleler de farklı yorumlandı. Dolayısıyla anayasamız şu Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına başladığımız şu dönemde başka sorunlara da gebe. Bu bugünkü tartışma. Yarın başka maddelerde başka tartışmalar çıkar. O nedenle bu tartışmalarla ülkemizin zaman kaybetmemesi, demokratik niteliğini güçlendirmek, yüksek standartlı bir demokrasi için yaptığımız mücadeleyi daha da ileriye taşımak için Türkiye'nin yeni, demokratik, sivil, katılımcı, temel hak ve özgürlükleri öne alan, devletin görevlerini belirleyen, herkesin kendini içinde bulunduğu, her görüşün İşte bu bizim anayasamız dediği, bu bir toplumsal sözleşmedir dediği bir anayasayı biz yapmak durumundayız. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerimiz, siyasi partilerimiz bu konuda uzlaşırlarsa tarihi bir görevi yerine getirmiş olurlar ve milletimize olan borcumuzu yerine getirmiş oluruz. Sadece darbecilerin yapmış olması bile, yazdırmış olması bile bu anayasa için değişmesi için yeter ve gerekli bir sebeptir. İnşallah Türkiye yüzyılı diyoruz. Bu yüzyılda Türkiye'yi dünyaya damga vuran bir ülke haline getirelim diyoruz. İşte mazlumun hakkını daha güçlü savunabilen, dünyada insan haklarını, adaleti, hakkaniyeti daha güçlü savunabilen bir ülke yapalım istiyorsak o zaman hem yüksek standartlı bir demokrasi hem daha çok kalkınma, istikrarlı kalkınma bu noktada hep beraber, birlik beraberlik içerisinde olmalıyız diyorum. Tabii ki eğitim çok önemli. Bütçede en fazla pay eğitime ayrılıyor. Üniversitelerimize ayrılıyor. Orta öğretime, okul öncesine, ilkokullara, ilköğretime ayrılıyor. Ve gençlerimiz daha iyi yetişsin, çocuklarımız geleceğe daha güvenle yol alsın diye bunlar yapılıyor. O nedenle üniversitelerimizin sayısı da artırıldı. Gençlerimiz her ilde yüksek öğrenim görme imkanı bulsun diye bunlar yapıldı. 81 vilayetimizin tamamında üniversiteler kuruldu. Bu üniversitelerdeki eğitimin kalitesi çok önemli. Oradan mezun olan genç kardeşlerimiz kendi alanlarında başarılı olabilmesi için orada iyi bir eğitim almaları gerekiyor. Bu anlamda bu yeni kurulan üniversitelerimizde özellikle hızlı bir şekilde eğitim kadrolarını da güçlendirerek inşallah gençlerimizin daha iyi yetişmesi noktasında ülkeye çok faydalı olacaklar. Hukuk fakülteleri bağlamında bakacak olursak bizim özellikle bizi doğrudan ilgilendiren adaletin tecellisine, yargı hizmetlerine, insan unsurunu yetiştiren hukuk fakültelerimizin eğitim kalitesini çok önemsiyoruz. YÖK Başkanımızla, Yükseköğretim Kurulu yöneticilerimizle de görüşüyoruz. Hukuk fakültelerine girecek öğrencilerin daha başarılı olması ve onların 190 binden 125 bine kadar yükseltildi kontenjan. Şimdi daha da ilk 50 bine giren, 60 bine giren başarılı öğrencilerin hukuk fakültesine girmesi ve iyi bir eğitim aldıktan sonra mezun olmaları ve mezun olduktan sonra da artık ayın 29'unda ilk sınavı yapacağız. Hukuk mesleklerine giriş sınavını uygulamaya başlatıyoruz. Artık bundan sonra hukuk fakültesinden mezun olan kardeşlerimiz avukat olmak istiyorlarsa avukatlık stajına başlayabilmek için hukuk mesleklerine giriş sınavını kazanması gerekecek.
Yine hakim savcı yardımcısı olmak istiyorsa hukuk mesleklerine giriş sınavını kazanması gerekecek. Böyle bir ön elemeden geçiriyoruz. Hakim savcı yardımcılarımız da artık 2 yıl süren hakim savcı adaylığı sistemini bıraktık. Bu aydan itibaren 3 yıl süren bir hakim savcı yardımcılığı sistemine geçtik. İlk eğitimini Sayın Cumhurbaşkanımız açtı, onlara hitap etti. 3 yıl sürecek. 1 yıl Adalet Akademisi'nde güçlü bir eğitim alacaklar. Teorik ve uygulamalı. 2 yılda tecrübeli hakim ve savcılarımızın yanında usta çırak ilişkisi içerisinde hem uygulamaya yardımcı olacaklar, yargının işleyişiyle ilgili konularda onlara destek olacaklar, yargısal kararlara imza atmayacaklar ama oradaki karar yazımından tutun da diğer konularda hakimlerimize, savcılarımıza yardımcı olacaklar, işi öğrenecekler ve onlardan aldıkları puanlar, akademide aldıkları puanlar 70 puanı geçerse mesleğe kabul edilebilecek, geçmezse memuriyete atanmış olacaklar. İcra memuru, icra müdürü, yazı işleri müdürü şeklinde. Dolayısıyla bu ön elemeleri yaptığımızda yargıdaki, kürsüdeki genç kardeşlerimizin kalitesi de artmış olacak. Sayılarını artırıyoruz. Özellikle tıkanıklık olan, uzun yargılamalara neden olan mahkemeler ve daireler, bunları biliyoruz. Hangi dava türlerinde nasıl bir uzayan yargı var, bunu görüyoruz ve oralara neşter atıyoruz. Oralarda daire sayısını, hakim savcı sayısını artırarak oradaki tıkanıklığın önlenmesi için gayret gösteriyoruz. Ve 3 yıllık sürenin sonunda güçlü bir şekilde kürsüye çıkacak olan kardeşlerimiz çok daha isabetli kararlara inşallah imza atacaklar. Tabii bunun yanı sıra mevcut kadromuzun da %50'si gençlerden oluşuyor. 5 yıllık kıdeme sahip genç hakim savcılarımız. Onların da hizmet içi eğitimleriyle ilgili programları yapıyoruz. Adalet Akademimizdeki programları daha da artırarak ve güçlendirerek onların da yargı sisteminde isabetli kararlara imza atmaları için büyük gayret gösteriyoruz. Tabii 25 bin hakim ve savcımız var. 25 bin hakim ve savcımız yılda ortalama 12 milyon civarında karara imza atıyorlar. 12 milyon karardan isabetli olanları var, az da olsa, istisna da olsa, ama bunun denetimi yine itiraz, istinaf ve temyiz yoluyla yargının kendi içerisinde mevcut. Burada tabii bazı kararlardan yola çıkarak istisnai, İlk derecenin verdiği bir karar henüz daha istinaf edilmeden, kesinleşmeden hemen işte yargının verdiği karar, işte adalet böyle şeklinde bir takım ağır eleştirilerde bulunanlar var. Tabii bunu maksatlı yapanlar da var ama maksatsız, iyi niyetle yapılan eleştirilere zaten onlara katkı verdiği için teşekkür ediyoruz. Eleştirilecek ki kararlar doğru kararlar olsun, kalitesi diyeceğimiz yok. Ama oradan yola çıkarak Türk yargı sistemiyle ilgili, yargı bağımsızlığı ile ilgili, yargı tarafsızlığının olmadığına yönelik bir takım eleştirilerde bulunmak haksızlık. 25 bin hakim ve savcımız gece gündüz çalışarak 12 milyon yılda karara imza atıyorlar. Eğer siz bütün 25 bin hakim ve savcıyı birkaç hatalı karar üzerinden töhmet altında bırakırsanız o zaman haksızlık yapmış olursunuz. O nedenle biz yargı sistemimizin en aza indirilmesi noktasındaki hassasiyetimizi de korumamızdaki, hukuk fakültelerindeki eğitim kalitesi daha da arttıkça, meslek öncesi ve meslek içi eğitimler daha da güçlendikçe ve teftiş sistemimizi de şu anda güçlendiriyoruz ve vatandaşlarımızın adalet hizmetlerinden, yargı hizmetlerinden memnuniyetini en üst noktaya çıkarmanın gayreti içerisinde çalışmalarımızı Adliye binamız 2007'de yapılmıştı. Şimdi yeni bir binaya ihtiyaç var. Onunla ilgili çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bölge Adliye Mahkememizin ek diyor ve buraya özellikle bir personel eğitim merkezi ve hakim evi Palandöken eteğinin yanında bir yer tahsisi yaptı. Büyükşehir Başkanımız ve Sayın Valimiz takip ettiler. Buraya Erzurum memleketimize bu yakışır. İnşallah onun da takipçisi olacağız. Buradaki hakim ve savcılarımızın lojistik desteklerini, gerek konutlarla ilgili, onlarla ilgili çalışmalarımız var. Diğer bakanlarımızın da Erzurum'la ilgili önemli projeleri var. Milletvekillerimizle beraber, Sayın Valimizle beraber bu konuları sürekli istişare ederek Erzurum için ne yapılması gerekiyorsa yapmanın gayreti içerisinde olacağız. Üniversitelerimizdeki sayıyı evet artırdık. Şimdi sıra kaliteyi artırmak. Bu da sizin elinizde. Araştırmacılarımızın, akademisyenlerimizin elinde. Çok çalışarak bunu gerçekleştireceğiz. Yine orta öğretimde öğretmen sayısı Sınıf başına düşen öğretmen sayısı, öğrenci sayısı, tüm bunlar artık Avrupa ortalamasının da altına gelecek şekilde yakaladık. Şimdi burada özellikle sadece fiziki mekanların yapılması gerek eğitimde gerek yargıda yetmez diyoruz. İçini iyi doldurmak ve kaliteliyi yakalama noktasında da hep beraber çalışalım istiyoruz. Ben bugün bu güzel söyleşiye davet ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Belki sizlerin sormak istediği sorular olabilir. Hep biz konuşmayalım. Akademisyenlerimizin de konuşmak istedikleri, sormak istedikleri hususlar olabilecektir. Herhalde devam edecek mi yoksa öyle mi?
Sayın Bakanım, müsaadeniz olursa programımızı buradan devam edelim. Soru cevap bölümümüz olacak.
Nereden devam edelim?
Şuradan Sayın Bakanım.
Buradan devam edelim. Tamam. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Sağ olun, var olun.